Ah! Ah! İşe geç kaldım. Ah! Ah! Ah!
Ayça geldi, Ayça geldi. Orhan geldi, Orhan geldi.
Adnan Bey, istediğiniz dosyayı getirdim.
Yalnız Nihal Hanım, böyle babanızın odasına girer gibi girmiyoruz buraya.
Haklısınız. Özür dilerim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi Behlül geldi, Behlül geldi.
Ne yapıyorsun?
Nerede kaldınız Behlül? Bakın saat kaç oldu? Hepimiz sizi bekliyoruz. Böylelikle iş ahlakı dersimizdeki işe zamanında gelmek konusunda kaçırmış oldum.
Kusura bakma Matmazel. Burada herkes müptezel.
Behlülcüm, geçen senenin ilk çeyreğinin rakamlarına baktığımızda Bihter Hanım hoş geldiniz. Behlülcüm, seni Bihter Hanım'la tanıştırayım. Şirketimizin yeni ortağı.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Behlül Bey.
Behlül, diyorum ki buradan ayrılıp babamın parasıyla bir ofis açayım. Beraber açalım mı?
Ah Nihal. Bunu ben de çok isterim. Ama sonra konuşuruz, Behlül kaçar.
CV'nizde daha önce babanızın iş yerinde çalıştığınızı görüyorum. Neden ayrıldınız?
Kendisini küçük bir zarara uğrattım. O yüzden ayrılmak durumunda kaldım.
Ne küçük zararı, gerizekalı, servet kaptırmışsın. Aç gözünü Adnan Bey.
Herkes sinsi bu şirkette, herkes. Aa anne, ne işin var senin burada?
Kızımı iş yerinde ziyaret etmek istedim Bihter. Bunda ne var?
İyi, hoş gelmişsin.
Şirket arabası verdiler değil mi sana? Şoförün var mı? Ne kadar hissen var? Ne kadar pay aldın?
Ben bu işi sevdiğim için şirkete ortak oldum.
Saçmalama Bihter. Sen Bihter Ziyagil'sin. Aptallık etme.
Of anne.
Anne, Bihter.
Sen niye geldin Peyker?
Nihat'ın iş görüşmesi vardı. Onunla gelip sizi de ziyaret edeyim dedim.
Tabii. Nihat'ın babası kovunca Nihat yine işsiz kaldı. Aa, sen yine mi hamilesin?
Hı hı.
Ay bunda parası yok. Habire doğurup duruyor.
Anne.
Üf aman.
Oo Firdevs Hanım, bu ne güzel tesadüf.
Evet öyle.
Biraz yakın davransaydın bari.
Ay ne gereği var canım, dünden razı gibi.
Nihal tek nefeste sönüverecek bir çiçek. Peki ya Bihter? Neden benimle şirket kurmuyorsun?
Bunu ben de çok isterdim Bihter. Keşkenin ne demek olduğunu en çok bu sabahki toplantıda anladım.
Adnan Bey, Behlül size ihanet ediyor. <coughs> Bihter Hanım'la ortak şirket kuruyorlar.
Olamaz öyle şey. Bihter! Bihter!
Bihter. Bırak o istifa dilekçesini.
Açın kapıyı! Açın!
Bu kapı açıldığında ben zaten işsiz kalacağım Behlül. Beni kaybetmeye göze alabiliyor musun?
Bihter!
Beni, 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 Bihter'ini.
Bihter.
Sen benim pazarlama müdürümdün.